Biraz daha ayıl. Ben yeterince ayıyım reis. Ses tonumu öyle söylemese de. <laughs> Zorundasınız. Ben de bilmiyorum. Evet, kimse bilmiyor oyunun ne olduğuna dair. Neyse başlatıyorum. Oyunun sesi hala çok yüksek bence.
Ah, finally awake, Commander. Thought you were dreaming of a vacation on some sunny beach.
Muazzam bir oyun ya.
Not the best fantasy these days, huh?
Başlangıç güzelmiş ama.
Anyway, welcome back to reality. We're almost there.
Oyundan çok bir beklentim yok ama okey yani şu anlık.
Checkpoint Alpha. They've been holding out, but they need reinforcements.
Başlayış olarak okey.
That means us.
Kaliteli gibi duruyor.
All right, get ready. You're dropping in twenty. And Commander, watch your step out there.
Helal lan Buko. Kesinlikle internetten bakmadım.
It's not just the dead you gotta worry about.
Efsanedir o kadar başyapıt bir oyun.
You are all aware of the situation. The city is overrun by a zombie virus.
Oyunda eğilme mi var? Gerçekten ne gerek var oğlum böyle bir oyunda eğilmeye?
And while not everyone is turned into a zombie, we need to try to save them.
Of. Sensitivity'yi düşürebiliyoruz mu ya? Şöyle bir seksene düşürsek şöyle.
But at the same time, make sure the infected don't get into the zone. That's your job. Let's hurry to the checkpoint and start examining the survivors.
That's Not My Neighbor'a mı benziyor? Ne alakası var oğlum? Alakası yok oyunun onunla. Kardeşim bak, oyunun adı üstünde. Quarantine Zone. Oyun hakkında bildiğimiz şeyler karantina var, karantina var. Tamam mı? Karantinaya insanları geçebilir mi, geçemez mi diye şey yapacağız.
Just shout next. Next. So, the first survivor. Approach him, take a close
Ne yapıyorsun oğlum?
Okay, I promise.
look.
Bunun suratı niye kıpkırmızı?
Are there any symptoms that immediately catch your eye? Of course there are. Just look at how red his head is. You absolutely must record this symptom on the symptom map.
Cilt kızarıklığı var hocam bu arkadaşta. Gözle alakalı problemimiz var mı? Gözle bir problem yok. Ee, ha, de, tamam tamam. Paper Please'le daha çok aynı. That's Not My Neighbor bilmiyorum. Hiç oynamadığım için. Bak çizer çürük yok. Kesik yok. Isırıklar yok. Bu adam sadece cilt kızarıklığı var. O kadar. Akıntı. Bunlar da yok.
Saç tıraşı kötü. Tamam. Yani <laughs> biri bizim yerimize birine sıktı zaten.
This subject only shows one symptom, but it's unclear.
You are in a
Look for
What do you mean, just precautions?
quarantine zone.
symptoms, mark them,
Stay calm.
Tamamdır. Arkadaşı yolladık.
and classify them.
Belongings for inspection.
And good luck.
Remove your outer clothing.
Saç tıraşı için adamı şey yapacaktık. Ne hayır? Ney hayır? Ablacım tutorial'da mı ilk reddedelim yani?
Next survivor.
Karantinaya aldım. Ne yapsaydım?
Go ahead. Play God again. Let's see who you ruin this time.
Kolunda bir şeyler var. Ense tıraşına bakalım bunun. Tamam. Ense tıraşında da bir problem yok. Sadece kolunda çürük var ya. Bunu da alabiliriz. Hemen bakalım. Hapşırma, hıçkırık. Bunlar çok önemli değil ya. Bak vücudunda çürük var sadece. Tamam. Çürükse karantinaya alabiliriz ya. Aldım valla.
Kids in there, please.
O adamın elinde tuttuğu silaha bak ya. Evet. Tamam, bunu aldık. Tamam. Tamam. Chat Hanım onayladığına göre alabiliyoruz.
Move it.
Bunda da bir problem yok.
I was bitten by a dog.
Aa, elinde ısırık var. Elinde ısırık var.
Not... not a zombie.
Bak ısırık var kardeşim. Isırığı almıyoruz. Bunu almıyoruz.
That's twice, but
Saldıracak mı?
All right.
Tamam.
That's it for today. Hit the bunks.
Tamam. Tutorial'a geçtik.
We've got another long day tomorrow.
Tamam, hızlı hızlı. Tutorial'a geçtik. Bu ablayı öldür. Öldürdüm. Sıkıntı yok. Hallettim.
First, check out everyone in quarantine.
Buradan hiçbir şey alamıyor muyuz mesela? Hiçbir loot alamıyor muyuz buradan? Loot alsaydık iyi diye. Neyse, yapacak bir şey yok. Devam ediyoruz. Ha, buraya gidecekmişiz.
Identification verified. Quarantine status stable. No incidents reported.
Karantinadaki herkesi öldür. Hayatta kalan kişi enfekte olmuşsa ve onu iki gün boyunca karantinada bırakırsanız o kişi zombiye dönüşür ve hücredeki diğer herkesi öldürür. Vay.
Great.
Devam.
He is still alive. Go over to him and call him in. He doesn't show that previous symptom anymore, so he can be moved to the block.
It's just allergies. I've had them since I was a kid.
Aletleri verirler ya, onu da biz mi alacağız? Ve umarım veriyorlardır. Bakalım bu arkadaşın herhangi bir sıkıntısı... Bu adamın hiçbir şey kalmamış ya. Bu adam çok okey. Tamam, bu adamı salabiliriz aslında. Direkt hayatta kalan bloğuna mı yolluyoruz?
You are a hero.
Yolladım.
Tools help you spot symptoms
Thank you.
Tamam.
faster. Grab the scanner.
Gönderin varsa <laughs> deli etmesin. Ya abicim senin şeyle derdin de adamla. Bak bu bütün hepsini öldürüyor.
I'm over this. I wouldn't be here if I wasn't okay.
Bak bu adamda da bir sıkıntı gözükmüyor. Ense tıraşına da baktım. Oyunda para sistemi var, alacağız büyük ihtimal. Ha, para sistemi varsa normal almamız. Hiçbir problem yok bu lavukta ya. Tamam, bunu da yolluyorum.
Oh God, I made it!
Tarayıcı almamız gerekiyormuş.
Identification verified.
Ha, tarayıcı. Tamam. İtem dedin az önce. E tamam, item aldık işte şu an. Bak. Tarayıcımız var. Oo, oo. Memcüklerine bakacağız milletin.
Now, call in the next one and use the new tool on him.
Tamam. Vallahi bu kesin bir sıkıntı çıkar bu bundan.
I already went through quarantine once.
Ha, bacağında morluklar var.
I passed.
Tamam. Bakıyoruz. F yapsak. Şu, aa, suratında ne var lan bunun? Tamam, çok bir şey yok ya. Bunda bir sıkıntı yok bence. Ayaklarına bakalım. Ayaklarında da bir problem yok. Ayakları da ne kadar... Ne absürt ayak. Tamam. Kıçına bakalım. Arkadaşın. Kıçında da bir şey yok. Yara izi. Nerede yara izi var ablacığım?
You are in a quarantine zone.
Yara izi yok.
Stay calm and wait for your turn. Prepare your belongings for inspection.
<laughs> İnsanları zorbalama. Tipe bak tipe.
Glasses and gloves.
Sen karantinaya alınacak adam mısın lan? Tamam, bunda hiçbir problem yok. Bunu yolluyorum. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Karantinaya yolluyorum.
You can't do this. Please.
Oğlum sen karantinaya yolluyorum lan. Daha ne istiyorsun? At herif.
Next survivor.
Yüzü yüzü yüzünde ne var ki? Çizik var sadece.
You don't need to check me. Just look in my eyes. I'm fine.
Özel bölgeler sansür mü? Bakıyorum. Evet, sansürlü ab- abicim. Don giyiyor bak. Aha, burada ne var? Ha, morarıklık var. Bir şey yok. Morarıklıklarda sorun yok. Tamam, ayaklara bakmıyorum ya. Ayaklarda bir şey yoktur. Kıça bakalım. Tamam. Ense tıraşında da bir problem yok. Bunu da aldım içeriye ya. Hiçbir derdi yok bunun da. Hiçbir problemi yok. Ay buraya değil. Şuraya alacağız.
No, no, you don't understand.
Karantinaya alacağız önce.
Next.
Öldürelim. Abinin sakalı kötü, öldürelim ya.
I bit my lip. That's all. Look, see? It's not serious.
Sen ağzın yüzün çıkart lan. Lavuk. Gözlerine hiç bakmadım bu arada. Morluk var. Ablada bir sıkıntı. Ya ablanın tek ağzı yüzü akıyor. Bence ağzı yüzü akan kişiyle uğraşmayalım. Ama hemen bakalım zaten. Se- bir şeye sebep mi? Ağzından yüzünden akıntılara. Aha. Bunu karantinaya alabiliriz ya. Kötü botoks. <laughs> Kötü botoks. <laughs> Botoksları patlamış. <laughs> Ben bunu almıyorum ya. Hadi git. Seni kabul etmiyoruz.
You're scaring me. Where am I going?
Yaklaşma. Tamam. Gel.
Move it.
I was bitten by by a dog, not not a zombie.
Tamam. Tamam. Aa, enfekte birini öldürme. Öldürmeyecek miydim normalde? Abi çok saçma ama. İçeride mi biri birini öldürdü? Ya üf. E buna ne yapacağız biz şu an? E tamam, bunu demek ki şey alacağız. Karantinaya alacağız. Karantinada bir şey yapacağız.
No, no, you don't understand.
Öldürülmesi lazım. E tamam da öldüremiyoruz ki. Buraya gidip öldürmemiz gerekiyor.
Yes, sir.
Identification verified. Quarantine status stable. No incidents reported.
Ya bir de para kaybettik ya. O ya şuraya getirdiğimizde öldürülmüyor mu bunlar? Amaç bu değil mi? Öldürülmesi lazım bizim töremize göre. Vay be, o ne güzel töreymiş.
You are in a quarantine zone. Stay calm and wait for your turn. Prepare your belongings for inspection.
Tamam, geri döndük.
Remove your outer clothing, hats, glasses, and gloves.
Tamam, kimseyi çağıramıyoruz. Şunları kontrol edeceğiz o zaman. De sonra yarın kontrol edelim bunları. Bak özgürlüğüne gidiyor. E tabii canım, özgürlüğüne gitmesi gerekiyor zaten. Oğlum bu ne oğlum? Para kalmadı lan. Hatalı bir hayatta kalan bakımı. Abi bizim bunları almamız gerekmiyor hepsini. Sen vurmalısın. Öyle bir imkanımız yok şu an. Ya, o kadar imkanım olsa vururum.
Is staying in the block. And until the evacuation happens, you need to keep an eye on them.
Aç kapıyı. Oho, üst yönetim falan.
Make sure there's enough food and space.
Oyun çok detaylıymış lan. Yaratalım imkanı.
Let's focus on the base today.
Tamam.
As you can see, there's no food or fuel for today.
Hiç okumadım da ya.
They need to be brought in from the warehouse. But first, you have to buy these resources.
Evet, oyun güzel. Fena değil.
Restock the warehouse.
Depoyu doldur şimdi. Ee, şundan abicim alamıyoruz ki.
Buy supplies and fuel for everyone in the block.
Şu anlık almayalım. Zaten bok gibi oynadık oyunu. Kardeşim beni bir sal ya. Alamıyorum, alamıyorum. Param yok. <laughs> Param yok.
Great. Now that the warehouse is loaded with supplies and fuel, you need to deliver them to the block.
Neyse.
Head over to the warehouse.
Şimdi kontrol edelim şu lavukları. Ha, buraya, bu önce buraya mı gitmemiz gerekiyor?
Load the supplies and fuel onto the cart.
Tamam, tek tek her şeyi yerli yerine yerleştireceğiz. Nereye attı lan? Tamam. Burada bir şey yok. Burada var bir tane. Abi çok mu attık acaba ya?
Pick up the cart.
Neyse tamam, aldım ya aracı.
Now, deliver the supplies and fuel to the block.
Tamam, götürüyoruz. Oğlum her boku biz yapıyoruz ama. Burada tek yaşayan biz miyiz?
The supplies need to go to the dining hall, and the fuel to the generator.
Tamam sal. Tamam. Şimdi binalara verilen enerji. Yakıt depolandı. E tamam. Tamam koydum. E tamam. Burada bir problemimiz yok. Şu tarafa gideceğiz. Ha, yemek koyacağız buraya da. Tamam. Yemeği koyalım. E. Tamam okey, geri dönüyorum ya.
Excellent. Everyone's fed today.
Bu oyun sonu da düzgün bir şekilde oynamak lazım sanırsam.
Go get some sleep. We're not checking any new survivors today.
Yo, ben bakacağım, ne demek bakmıyoruz ya.
There are reports of large zombie clusters in nearby areas, so we need to be ready.
Muko öldün mü? Muko ölmüş olabilir ya.
Tamamdır. Ekstra para aldık bugün.
Warning, massive zombie attack.
Oo.
Warning, massive zombie attack.
Zombi atağı varmış. Oo. Bu ne abi? Ana! Ne güzel lan. Ee, bunların hepsini nasıl halledeceğim ki ben? Oo, böyle bitmez ki bu iş. E bunları öldüremiyoruz ki biz. Abicim şuraya niye değmiyor? Ha. Tamam. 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 Bomba at. Bomba at. Biz de yaşıyoruz yani ortamda. <laughs> Hani bizi niye patlatıyorsun abla? Bu kadar kısa bir çözüm mü var ya?
According to our data, survivors have developed new breathing-related symptoms. To check them, use this stethoscope. Pick it up from the table.
Ne işe yarıyormuş? Stetoskop nefes alıp vermesini ölçüyoruz.
Identification verified. Quarantine status unstable.
Tamam.
Incident detected.
Burayı hallettik. Güzelce. Bahane ölsünler. Biz de mi ölelim abla? Nasıl bir mantık bu ya?
Come on.
Oo.
I already went through quarantine once. I passed.
Ben bunu direkt yok edebiliyor muyum ya? Tamam, bunu hemen içini dışını bir kontrol edelim. Bu ısırılmış yüksek ihtimal. Tamam, bu çok öksürüyor ya. Ağzında da kanama var. Abi kurt adam mı? Abi her şey çıkabilir. Bunu yolluyorum.
Is this another checkpoint?
Evet, evet, kontrol noktası, kontrol noktası. Sen git.
Next.
Please, just check. You'll see I'm fine.
Isırılma mısırılma var mı? Sigara yaz. Bak çizikler sorun değil. Ablacım pardon, pardon, çok yanlış yerlere baktık. Benden de böyle ses geliyor, zombi miyim? Yok, sigaranı değiştirmen gerekiyor Mukocuğum. Bak bence bunda bir sıkıntı yok ya. Bunu şeye gönderelim. Ee, karantin karantinaya gönderelim. Aa, gözlerine bakalım, doğru söyledin. Gözlerinde de bir sıkıntı yok. Bak bunu karantinaya gönderelim. Karantinada dursun bu.
Wait, why?
I'm fine.
Tamam tamam, sen sadece öksürüyorsun.
Don't make me wait.
Belki astım hastasıdır.
I don't have any symptoms, see?
Bunda bir problem yok bak, ciğerler sağlam gibi. Dur bakayım ciğerlerle alakalı ne diyor? Aa, hastalık sesi. Enfeksiyon belirtisi olabilir diyor bak. Ama garanti oluyor mu mesela o? Enfeksiyon sesi olabilir diyor. Mesela ısırılma yok, bir şey yok. Bak hiçbir problemi yok. Bunu da gönderiyorum ya. Güzelmiş gözler, hayatta kalanları al. Peki Moko'cum. Sen, senin için alıyorum. Sen istersin biz almaz mıyız?
I'll do anything. Just test me again.
Gel. Tam karantinadasın işte reis.
Go ahead. Play God again. Let's see who you ruined this time.
You are in a quarantine zone. Stay calm and wait for your turn.
Yani don, donunu <laughs> ya pembe don giymiş ya.
Prepare your belongings for inspection. Remove your outer clothing, hats, glasses, and gloves.
Tamam. Ciğerleri hemen bir kontrol edelim. Bence bu adam sağlam ya. Doğru söylüyorsun. Sağlıklıları almamak lazım da diğerleri zaten sağlıklı gibi değildi. Ben buna okey diyorum ya. Tamam ya, bu okey okey. Bunda hiçbir problem yok. Bunu direkt içeri alabiliriz.
You are a hero. Thank you.
Tamam. Bunları bir kontrol edelim. Denetim yapacağım, gel.
I already went through quarantine once. I passed.
Ya bence bu abla yani bence bir gün kalsın hepsi ya. Ben bir gün kalması taraftarıyım bu ikisinin. Bunları direkt ilk iş günü olarak çıkartırım.
I was healthy yesterday.
İlk iş günü olarak bunları çıkartırım. Bu iyi de yanındakine. Onun ciğerinde bir problem vardı ya. Bak bu öksürüyor, tıksırıyor falan yani.
Please. I'm just I'm just tired, not sick.
Bence bu hasta ya. Bak şöyle yapalım. Bunu karantinaya alalım. Karantinaya gitsin, şunu çıkartalım.
I'm not sick. I swear.
Bunu çıkartalım. Bunda bir sıkıntı yok gibi.
Please. I I have children.
They're waiting for me.
Tamam, bunda hiçbir sıkıntı yok ya. Bunu yolluyorum. Dönüşme lan sakın. Tamam, o onu götürüyor. Bunu yarına kadar bekleyeceğiz. Bu ne lan? Bunu da dinliyorum. Acitasyon yapma. Oğlum e, masum ne yapsın? Acitasyon yapacak tabii. Tamam çıkar. Yapacak ablacığım, ne, ne yapsın yani? O da hayatta kalmaya çalışıyor. Acitasyon yapacak tabii. Yasaklı kelime şeyi kullanıyor. Tekniği kullanıyor. Ertesi gün yiyecek. Aa, aa, yiyecek yok. Yiyecek yok. Oğlum nasıl yiyecek olmaz ya? Tamam. Bir yiyecek alacağız ama. Yiyecek almamız lazım. Ha pardon. Ben niye hareket etmiyorum ya? Maskeli herif sigara... Maskeli herif sigara ha. Maskeli herif zombi çıkacak finalde. Nereden biliyorsun Muko'cum? Ya gene önden spoiler mı aldım Muko ya? Yapma ya. Oğlum bu araç niye dönmüyor? Niye kamyon gibi? <laughs> Otomatik fırlattım bir daha.
Action tolerated. Offenders will be isolated.
Ee, enerji için şey almamız lazım. Biraz benzin almamız lazım. Biraz stoğumuz az gibi. Şuradan hemen tablete bas. Üs için gelelim. Hemen şuraya gelelim. Yemek alalım. Yakıt aldım. Yemek aldım. Çok mu para gidecek? Bir tık para gidecek ama yapacak bir şey yok. Oyun tam sürüm değil, nasıl spoiler alabilirim? Hani millet oynuyor ya bu oyunu Muko. Ha, oynanabilen bir oyun ya. Yazık kafana. Yazık kafana gerçekten. Bir şey demiyorum. Ya bunları sonra yükseltelim. Çünkü ya da şimdi yükseltek ya. Boş ver, yükseltelim. Şimdi bizim ne yapmamız gerekiyor? Nasıl bir yol izlememiz gerekiyor?
Şimdi enerji değil de bizim kulelere versek yok. yedi yemek mi istiyor bu? Yükseltsek yok. Yükseltsek yok. Niye yükseltemiyoruz peki? Çok saçma. Çoğaltabiliyoruz. Tamam, çoğalt amına koyayım. Tamam, üç tane bir götürelim. Arkadaş biz sağa dönerken prensesler gibiydim ben baba evinde. Muko o belli oluyor, evet. Evet. Prenses Muko ya. E dön artık. Yemin ediyorum araç kullanmak daha kolay buna göre ya. Bu ne oğlum? Hareket etmiyor, bir şey yapmıyor. Ne saçma sapan bir araç sistemi. Uyuyabiliyoruz mu? Oo. E para yok. Kardeşim biz hiç para kazanmıyor muyuz mesela?